Aldık. Karavanımızı aldık. İlk yolculuğumuzu Pendik'ten Bursa Nefes Kamping'e doğru yola çıkıyoruz. Şu an karavanımı arabaya bağlıyorum. Mobil yardımıyla.
Yazmıyor, ağacın altına git. Efe'cim, Efe'cim.
Karavanımızda ilk kahvaltımız,
İlk günümüz.
İlk günümüz Bursa'dayız.
İlk eğlence parkına gideceğiz.
Nefes Dağ Yenice'deyiz.
Anne.
Yeni geldik ve gelir gelmez kahvaltı hazırlığına başladık.
Yumurta.
Yanımızda ocağımız, hemen yanında masamız. Karnımızı doyurup kamp alanının keyfini çıkarmaya başlayacağız.